Ruhuna hediye kabul eyle, vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, okumuş olduğumuz ayet-i kerimelerden, Sure-i Celile'den hasıl olan sevabı bizim vatanımız için genç yaşta gözünü kırpmadan şehit olan askerlerimizin, polislerimizin ve vatandaşlarımızın ruhuna hediyeledik. Kabul eyle, vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, okumuş olduğumuz ayet-i kerimelerden, Sure-i Celile'den hasıl olan sevabı biraz sonra huzuruna göndereceğimiz Gülendam kardeşimizin de ve onun gibi görevi başındayken vefat eden sağlık çalışanlarımızın ve kamu çalışanlarımızın da vefat edenlerin ruhuna hediyeledik. Kabul eyle, vasıl eyle ya Rabbi. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Arkadaşlar, yıllarca hastanemize hizmet etmiş bir arkadaşımızı son yolculuğuna uğurluyoruz. Tabii bu dünya hepimiz için geçici. Bunu sonuna kadar biliyoruz ama böyle anlarda daha fazla hissediyoruz. Rabbim e, mekanını cennet etsin. Söyleyecek çok fazla sözümüz yok. Bundan sonrasını Rabbim ne derse o olacak. Makamı âli olsun. Lütfen haklarınızı helal ediniz. Ee, Rabbim e, makamını âli etsin. Diyecek bir şey bulamıyorum gerçekten. Sözün bittiği yerdeyiz. Boğazımız düğümlendi. Ee, görevi başında e, ayrıldı bizden. Biz öyle düşünüyoruz. İnşallah şehadetini de kabul etsin. Sağ olun.
Oradan
Buradan şey alalım, oradan şey alalım.
Ya bu birader cenaze arabası.